Hepinize merhabalar. Bugün arkadaşlar Oppo 16 bu 16 size hediye edeceğiz bu videoya. Bu videoya kaç yüz like gelirse ama ilk atana vereceğiz. Şimdi şarj aletimiz burada. Şey içine biraz karışık koymuşlar. Şimdi çıkartıyoruz Oppo 16'mızı. Oppo 16. <laughs> İki de bir Oppo 6 diyorum ben buna. Şimdi dur, açmaya çalışıyorum. Arkadaşlar açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım biraz yarısını. Şimdi şöyle bir elimizi ben şu kamerayı bir tut.
Tamam.
Çıkardım. Şimdi arkadaşlar bir aç. Burada şarj aleti var. Şimdi açıyorum. Açtım. Şimdi şurada diyeyim şöyle kullanım şeyleri var. Bakın burada telefonumuz var. Gördüğünüz gibi. Renkli klavyeli bu arada. Şimdi Ali Kemal kılıfımızı da getir.
Oo.
Ekstra kılıf da hediye edeceğiz. Kapat kapat kapat. Heh, ver. Şimdi burada kılıf uyumlu. Şöyle bir takalım, çıkartalım.
Ya dur ben tutayım.
Tutmana gerek yok. Gördüğünüz gibi kılıfa da uydu direkt. Bakın fotoğraf kalitesini de göstereceğim. Bir dakika. Tek elle hiçbir şey olmadığı için. Fotoğraf kalitesi nasıl bir göstereyim.
Ver ben tutayım.
Al tutayım. Fotoğraf. Aşağı burada portre kısmından ne kadar parlak olduğunu da
Yani çok güzel yani istediğiniz gibi.
Aynen, yani istediğiniz gibi bu telefonu kullanabilirsiniz. Şimdi içine koyuyorum. Tekrar koyalım. Şimdi arkadaşlar bunları yapana hediye şöyle bir ediyorum. Tekrar.
Arkadaşlar bakın.
Like atmayı unutmayın. Aşağıdan da abone olun. Bakalım şimdi.